Merhaba arkadaşlar, Cakildaklar kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Cakıldaklar kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle gene bir odak toplandık ve gene kameranın arkasında yönetmenimiz ve Dogukan ve Enes hoş geldiniz. Uzun aradan sonra gene burada buluşmaktan zevk alıyoruz.
Hoş bulduk.
Diyebileceğim bir video. Bugün ne çekiyoruz? Bugün ne çekiyoruz?
Arkadaşlar bugün Jinx Challenge çekeceğiz.
Çünkü
Cezamız kemer olacak. Hocamız Arkadaşlar Jinx
Jinx'i bilmeyenlere anlatsana. Cins bir şey, evet.
aynen. Arkadaşlar işte hocamızın hocam nasıldı o?
terk edelim.
Mesela hocam bir şey de mesela.
Mesela meyve.
Üç Bak hiçbirinizi öyle
Portakal.
Oğlum portakal,
hepsi
Hayır
armut mu ya?
Abi elma ne ya?
şöyle yap.
Oğlum sen niye elma diyorsun?
Portakal dedi, bu elma dedi.
Elma ilk akla gelen meyve.
Yok.
Çoğunlukla elma mı yiyorsun?
Yok hiçbir şey. Hadi.
Söylüyorum.
Uzun zaman sonra video çekmek güzel oldu.
Sen mi diyorsun?
At bunu dışarı.
1, 2, 3.
Fortnite.
Mortal Kombat.
Ne dedin sen?
Abi şaka mı yapıyorsun lan?
Ne Fortnite oğlum, Mortal Kombat daha iyi ya.
Oğlum geri zekalı bu ya.
Allah.
Oğlum üçümüzde de Fortnite oynuyoruz her gün zaten anasını.
İkiniz ne dediniz? İkiniz ne dediniz? İkiniz ne dediniz?
Fortnite.
Fortnite.
Tamam kazandık zaten. Neyin kafasını yapıyorsun?
Gene de Fortnite sözü 3 olsun. Adama her gün Fortnite oynuyor, Fortnite söylemiyor ya.
Ben her gün Fortnite...
Renk.
Yenilseydik vururdum ben buna.
Renk.
Renk.
1, 2, 3.
Siyah.
Sarı.
Oğlum bir dur.
Oğlum.
Bir dur ya.
Abi ben ne anladım o zaman? Vuracağım. Getirin.
Mikail bir şey demedi.
Üçünüz de getirin.
Hocam yavaş başla ha.
Ne yavaş ya. Hocam buna sert vurabilirsin. Bir de yavaş vur da.
Kamerada görünüyor mu ki?
Hocam abartma ha.
Doğukan'a sert vur.
Oo hocam o nasıl bir yüzü?
Hadi hadi hadi. Hadi.
Hocam vur ya.
Hadi oğlum oraya getirin kamerayı ortaya.
Oğlum vursana ya, şu ortaya bir getir ya.
Dogukan kaçıyor hocam.
İnşallah bana gelmedi gene.
Bana geldi. Bana geldi.
Bana geldi.
Evet.
Evet gaza gelin biraz oğlum, biz
Yani
Öyle bir şey yok hocam.
oğlum cidden çakıldakların önemi de artık görün. Ben görmeye başladım.
Bunu sen mi diyorsun? Bunu sen mi diyorsun? Köprüden atlama.
Ya artık insanlara basit geliyor, anlıyor musun?
Köprüden atlama, şimdi yan mı geliyor?
Tamam.
3 senelik videoda kaldı ya, kafayı yiyeceğim ha.
1 1 2 3.
Oğlum mantıklı düşünün.
Türkiye.
Evet gururumuz.
Yiyecek. 1 2 3.
Neyi yiyecek?
Herhangi bir yiyecek mi?
Döner. Oğlum niye
Oğlum gelin gelin
Ama
demiyorsunuz oğlum ya?
Gene ama gene.
gelin gel.
anlamadı ki.
Oğlum bak şimdi hoca dedi mi ki itiraz etmeyin ya, hemen deyin ya.
Gel. Hepinize sıra sıra vuracağım, gel. Gel.
Hocam ben dedim ya, bunlar demedi bunlar.
O yapacak bir şey yok.
Ya hocam abart.
Tam kemiğime geldi. Benimki biraz sığırdı da boş ver. Ama iyiydi iyiydi. İyi güzel.
Hocam çok kötü vurdun ya. Aa.
Aa tam kemiğime geldi lan. Kalk lan sana mı?
Araba markası. 1 2 3.
Opel.
Mercedes.
Ben de söyledim.
Mercedes.
Ben de
Tamam.
Ne Opel oğlum ya?
Mercedes dedim abi. O Opel diyor ya.
Hava durumu. 1 2 3.
Aso. Kışın.
Güneşli.
Karlı.
Ne dedin?
Kışın.
Ha, karlı ikisi de
Tamam.
Tamam, güzel.
aynı şey dedi.
Yanıyor.
İçecek. 1 2 3.
Kola.
Red Bull.
Sen ne dedin ki
Ne dedin sen?
Oo, kola dedi.
kola?
Kola dedim.
<laughs> Şansın vardı.
Hep sen kaybettiriyorsun oğlum ya.
Geliyor gelmekte oğlum.
Geliyor gelmekten. Nereye geliyor?
YouTube'u açtığımız ilk tarih. 1.
Hocam dur onu bir dur dur.
Hocam
Ne oğlum?
Nereden bilelim hocam oha.
ya.
1 2 3.
2019.
2019.
2019 doğru. Güzel. Güzel. Hadi göz rengi olsun. 1 2 3.
Mavi.
Kahve. Abi.
Ya niye bir şey demiyor?
Ya abi.
Kahve dedin, ne güzel güzel.
Ben mavi dedim.
Aptal niye söylüyorsun? Bir sus ya.
Haksızlık olma.
Gel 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 gel.
Ama cidden hani göz rengi yine renk oluyor.
Gel gel gel.
Ya.
Gel.
Sen niye bu niye konuşuyorsun?
Hayır sen niye mavi diyorsun? Kendi göz rengin desene.
Gel gel. Gel.
Lan manyak mısın?
Hocam saçmalıyorsun ha hocam.
Oho.
Gel.
Ortak oyun lan ben de.
Abartma hocam. Hocam. Ay! Ay!
Hocam abartıyorsun ama.
Aa!
Gel gel. Gel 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 gel.
Oo. Çekiyor mu hocam?
Bir de durdu diyor.
Hocam çok kötü vuruyorsun.
Gel.
Oo.
Hocam ne vuruyorsun ya?
Oo, içine girmiş lan.
Böyle vurulur mu ya? Harbi ne
Bakayım.
Tamam yeter bu kadar bitti.
yapıyorsun ya?
Yok devam oğlum.
Hayır oğlum ne öldürdü bizi ya.
Tamam harbi ya.
Hadi devam devam.
Kışkırtma gelsin.
Şuradan kapıyı kilitleyin.
Devam hadi. <laughs>
Efendim?
Hadi devam.
Telefon markası. 1 2 3.
iPhone.
iPhone.
Hele şükür anasını ya.
Ben Samsung dedim.
Ben de Samsung diyeceğim.
Ben de diyeceğim, aklıma gelmişti.
Allah'tan birisi LG falan.
Dogukan kaç yaşında? 1 2 3.
19.
19. Daha girmedi ama 19.
Bir an kendi yaşımı unuttum lan.
<laughs> Korkudan. Mikail'in en sevdiği marka. 1 2 3.
Nike.
Nike.
Sen niye bir şey söylemiyorsun ya?
Ama Mikail'in en sevdiği marka ne olarak marka ama?
Giysi.
Abi.
Ama o her şey olabilir. Mercedes olabilir, kola
Mercedes.
Araba markası der o zaman.
olabilir, araba.
Binek. 1 2 3.
At.
At!
Sen ne bu böyle yapıyor.
Araba.
Sen böyle yapıyorsun.
Gel.
Böyle yapıyorum oğlum.
Gel.
Hayır at dediler.
Sen niye gösteriyor?
Hocam çünkü öküz gibi vuruyorum ya.
Tamam.
Benim aklıma hemen Kuruluş Osman
Hadi son bir tane daha.
Hayır oğlum.
geldi. Sen dediği için.
Son bir tane daha hadi.
Hayır.
Hayır ya yeter.
Hadi videonun şeyi çıksın hadi.
Sen kendini vurdur o zaman.
Sporu.
Hala köprüde kaldı vurdu.
Dövüş sporu.
Beynim
1 2 3.
Sonra eskiden. Boks.
Tekvando.
Oğlum eskiden.
Boks, ikimiz de boks yedik.
Abi eskiden boks yapmadık mı?
Yok, ben yapmadım eskiden. Ben en eski düşündüm tekvando.
Nasıl yapmadık?
O kickboksu bizim yaptığımız, boks değil.
Sıkıntı yok, yendik.
Tamam, güzel.
Arkadaşlar birkaç hafta sonra kışkırtma gelecek. Beklemede kalın.
Boş yapma.
Hocamıza,
Boş yapma.
Sonra
yönetmenimize.
Boş yap.
yönetmenin suratını yine görmeyeceksiniz. Kapatacağız. İstemiyor yönetmesini.
Aynen
Arkadaşlar videolarına verme sebebimiz, küçük kısa short atma sebeplerimiz, yakında yeni filmimiz çıkıyor.
Buna söylemiyor. Tamam, düzelteceğim.
Nasıl bir kısa filmimiz çıkıyor.
kısa film.
Onun bürodan çıkmıyoruz öyle diyebiliriz.
Üzerinde çalışıyoruz.
Ondan video gelmiyor. <laughs> Evet öyle. Evet. Ondan video gelmiyor.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
<coughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.